Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım 10 Şubat haftası sevgili Boğa burçları için hangi enerjilerle geliyor? Şimdi bu hafta çok sürprizli bir dolunayımız var sevgili boğalar ve özellikle de doğum haritasında 17-18 derece, 23-24 derece buralarda gezegeni olanlar çok daha yoğun. Bu haftanın böyle şoklar etkisinden nasibini alabilir diyerek başlayalım. Şimdi ilk olarak 11 Şubat'ta Güneş-Uranüs karesi kesinleşecek ve Dolunay'da da apex noktasında olacak. Bu da kariyerin açısından bir dönüm noktasına işaret ediyor sevgili boğalar. Çok şok edici gelişimler ve değişimler söz konusu olabilir. Beklenmedik bir iş teklifi alabilirsin veya mevcut işinde önemli bir değişiklik yaşayabilirsin. Yöneticilerin bu hafta senden hiç beklemediğin şeyleri talep edebilir. Ya da sen kendini bir anda normal işinin dışında bir ortamda bulabilirsin. Yani ben normalde bunu yapmıyorum ama şu anda bunu yapmam gerekiyor dediğin böyle acil, önemli bir işle mücadele ederken kendini bulabilirsin. Bu noktada otorite figürleriyle ters düşme durumlarında söz konusu olabilir. Bir takım güç savaşları yaşanabilir ama bazen bu güç savaşları değişimleri de beraberinde getirir, olumlu dönüşümleri de. O yüzden iyi tarafından bakmak her zaman kazançlı çıkmamızı sağlayacaktır sevgili boğalar. Şimdi bu hafta kendine şunu soracağım. İsyan mı ediyorum? Yani ben bunu istemeyecek miyim, kabul etmeyecek miyim? Yoksa uyum mu sağlayacağım? Dik mi durmalıyım bu noktada? Hani yoksa hani evet şartlar böyle gerektirdi, şu anda bunu yapmam gerekiyor deyip uyum sağlamak mı? Hangisi daha iyi olacak? Bu ikisi arasında kaldığını fark edebilirsin. Kariyerin için de radikal kararlar verdiğin bir hafta olabilir. Fazla riskler almamaya özen göstermek iyidir. Özellikle Güneş-Uranüs kareleri ani farkındalıkları ve fırsatları beraberinde getirir. Ama bu fırsatlar çok kısa süreli ve hemen değerlendirilmesi gereken fırsatlar olur sevgili boğalar. Çok fazla ortamı germeden ya da gerginlikle boğuşmadan bir fırsat varsa hemen değerlendirip aksiyon almak faydalı olacak. Ama otorite figürleriyle olan ilişkine bu hafta özellikle dikkat diyorum. Ve 12 Şubat'ta Dolunay yaşanırken özellikle ailevi temalar çok fazla ön plana çıkabilir. Aile sırlarıyla ilgili bir şeyler öğrenebilirsin. Evle ilgili beklenmedik bir karar alman gerekebilir. Belki bir taşınma gündemi ya da aile içerisinde bir konunun ortaya çıkması, netleşmesiyle birlikte büyük bir değişim, dönüşüm süreci ile karşı karşıya kalabilirsin. Bu en hafif ya da en Hani böyle rahat şekilde neler yaşanabilir diye baktığımızda ufak bir tadilat yapabilirsin evinde ya da kendini huzurlu, mutlu hissedeceğin bir alan yaratmak, yaşadığın yeri kendin için daha keyifli, istediğin şekilde dizayn etmek isteyebilirsin. Aile içerisinde güç dengeleri değişebilir. İnsanların birbirinden beklentisi artabilir. Bu sadece çekirdek ailen değil, belki hani anne tarafın, baba tarafın, buralarda bu insanlardan bir takım taleplerin gelmesi söz konusu olabilir. Ama burada hani kimseye hiçbir şey borçlu değilsin ve hani sen üzerine düşeni zaten yapıyorsun veya yapmaya da gayret ediyorsun. Böyle bir düşünce seni daha rahatlatacaktır. Ya da hani bir şey bir dönem öyle olması gerektiği için yapılmış olabilir. Şu anda sana bununla ilgili işte niye yapmadın, niye etmedin ya da niye böyle yaptın gibi tepkiler gelse bile yani o dönem böyle gerektiriyordu, öyle yaptım diyerek işin içinden çıkabilirsin. Şimdi aile geçmişiyle ilgili veya çocuklukta yaşadığın bir takım olaylarla ilgili de yüzleşmeler söz konusu olabilir. Eski hesaplar açılabilir. Ama artık gökyüzünün mesajı şu: bazı şeyleri geride bırakmak zamanı geliyor. Ve şansı yakalamak için bu hafta özellikle geçmişle barışmak, bizi kısıtlayan şeylerden özgürleşmek ve geleceğimize odaklanmak olacak. Aile içerisinde her ne kadar ipler gerilse bile çözüm her zaman biliyorsunuz ki önümüzdedir sevgili boğalar. Şimdi bir taşınma gündemi ani bir şekilde çıkabilir veya ev almak isteyen boğa burçları, ev satın almak isteyen boğa burçları için ani bir fırsat doğabilir. Ve bu dolunay çok Apex'te Uranüs olduğu için çok kısa süreli etkili olacak. Belki o fırsatı hemen değerlendirmeniz gereken bir ortamda oluşabilir. Çok fazla uzun uzun düşünmeye vakit olmayabilir. Ve Sevgililer Günü'ne geldiğimizde enerjisi çok güzel bir Sevgililer Günü olacak sevgili Boğa burcu. Ve bu senin en şanslı olacağın alanda olacak, yani 14 Şubat tarihinde eğer yalnızsan hayatına gerçekten sevebileceğin birisini alacağını söylüyor. Ve tabii ki aşk istiyorsan yeni bir ortamda olmak, yeni insanlarla tanışmak ve belki de çok iyi tanımadığın ama ruhsal olarak bir aranda bağlantı hissettiğin bir insanla karşı karşıya gelebilirsin bu hafta içerisinde. Arkadaşlar konusunda tutarsız tavırlar görebilirsin. Hani bir arkadaşın işte dün böyle demiştin, bugün niye böyle diyorsun? Ya da bir ekip içerisinde Her gün değişen gündemler bu dönemde seni çok fazla yorabilir. İstikrarı korumak biraz zor olacak ama o romantizm, ruhsal bağ, sevgi enerjisi de özellikle sevgililer gününde net bir şekilde akıyor olacak. Aynı zamanda şunu söyleyebilirim. Bu hafta şansı yakalamak için gerçek dostlarını veya seni gerçekten seven, senin de gerçekten sevdiğin insanları ayırt etmek ve bu kaosun içerisinde ani patlak veren olaylar içerisinde onların yerinin her zaman ayrı olduğunu onlara da hissettirmek. Yani sevdiğin insan sevildiğini hissetmek istiyor olabilir. Gerçekten senden bir adım bekliyor olabilir. Ya da hani gerçekten onu sevdiğine dair bir takım şeyler yaptığını, belki fedakarlıklar yaptığını da görmek istiyor olabilir sevgili Boğa burcu. 15 Şubat'a geldiğimizde Ay burç değiştirecek ve yine aşk hayatınla ilgili güzel bir zaman dilimine işaret ediyor. Hafta sonuna doğru aşk hayatın netlik kazanabilir ve ne dedik? Özellikle doğum haritasında 23-24 derece, 17-18 derecede gezegeni olanlar bu haftanın sürprizli etkilerinden çok daha hızlı bir şekilde nasibini alabilirler sevgili boğalar. Bu noktada aşk enerjin yükselirken bir taraftan duygularını da mantığınla dengeleme zamanı diyor gökyüzü. Bir şeyleri sürekli analiz ettiğini fark edebilirsin hafta sonuna doğru. Duygularına anlam vermeye çalıştığını veya karşı tarafın hislerini daha derinden anlamaya çalıştığını hissedebilirsin. Bu noktada da aşırı detaylara takılmamak, her şeyin mükemmel olmayacağını bilmek büyük resmi görmen açısından faydalı olacak. Evet, anlatmış olduklarım genel yorumlardır. Tabii ki asıl nokta atışları, detaylar kişinin doğum haritasında gizlidir diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek